Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi kombimizi görüyorsunuz, basınç sıfır gösteriyor değil mi? Ya da yanlış gösteriyor. O yüzden de düzgün yanmıyor. Ben şimdi bunun sebebini buldum. Şu basınç ölçer. Bu arızalı değil muhtemelen. Şimdi bakın, o basınç ölçerin uç kısmı buraya değiyor. Şu kısmı göstereyim. Buraya değiyor. Yani buradan buraya su geliyor. Şuradan su gelip o basınç ölçerin iç kısmına çarpıyor ve o basıncı ölçüyor. İşte uzun süre kullanmazsanız kombinizi şu kısımda tortu meydana geliyor. Yani kireç, tortu birikiyor ve burada taş gibi bir yapı oluşturuyor. Ve bu su buraya değmiyor. Yani alıcıya değmediği için basınç ölçülemiyor ve kombiniz de bu yüzden yanmıyor. Yani bunu şu iğne yardımıyla çok hafifçe tam orta kısmını dokunduruyorsunuz. Yani böyle dokunduruyorsunuz. Ondan sonra buradan su fışkırmaya başlıyor. Normalde kuru olduğu zaman bir gram bile su gelmediği için basınç ölçülemiyor ve kombiniz düzgün çalışmıyor. Yani burada sibop var. Hissediyorsunuz, plastik bir şey. Tam ortada da bir delik var. O deliği açmanız gerekiyor kısacası. Böylelikle kombiniz çalışmaya başlıyor. Şimdi ben bunu takacağım. Göstereceğim. Temizledim ya. Normalde su hiç gelmiyordu. Şöyle dokundum, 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 fışkırmaya başladı. Tabii fışkırınca şu kablolara dikkat edeceksiniz. Islanmasın, zarar görmesin kombiniz. Silin yani iyice. Temizlenmiş oldu. Ben şimdi suyu açarsam buradan su fışkıracak. Bak göstereyim ben size. Alttan suyu açmaya çalışıyorum. Açıyorum mesela, bakın. Açtım suyu, açıyorum. Açıyorum. Görüyor musunuz? Damlamaya başladı. Eğer biraz fazla açarsam fışkıracak. O yüzden açmıyorum. Tahliye borusu da açık kalmış. O yüzden şuradaki tam burada tahliye borusu var. Tabii şu an basınç çok yüksek olduğu için, tamamen dolduğu için akıyor. Evet, hala 0,0 gösteriyor. Ben şimdi kapatacağım alt taraftan su girişini. Kapatıyorum alt taraftan. Şimdi ben bu switch'i oraya takacağım. Şu switch basınç ölçer. Şurada elektrik girişi var şu kısımda. Nasıl takılıyor da göstermeye çalışayım. Elim dolu. Şöyle. Burası işte. Göstermeye çalışayım.
Bismillah. Evet, gördüğünüz gibi döndürüyoruz. Dönder, dönder, dönder. Basınç sondası diyorlar, huba diyorlar. İşte bir şeyler diyorlar ismini. Evet, taktım. Şöyle bunun kablosu da var. Şöyle göstereyim. Bunu da takıyorsunuz doğru yönde bir şekilde. Zaten diğer türlü takılmıyor. Evet, taktım. Şimdi bakıyoruz göstergeye. Gördünüz mü? 2.8'e çıktı. 1.4 şu an. Evet, 0.3'müş aslında. Şimdi ben suyu açıyorum. 1.7'ye kadar açık kalacak. 6, 7. F0'ın gitmesi lazım. Yeterli su olduğu zaman. Evet, gördünüz. Evet, gitti. Kombi yanmaya başladı. Evet, şimdi kapatıyorum. 1.3 diyor. Kapatıyorum. Sıkıyorum yani alttan. 1.3 iyidir yani. Evet, bu şekilde çözmüş olduk. Teşekkür ederim beni seyrettiğiniz için.